Türkiye'nin alanında başarı ödüllü kişiye özel hediyelik firmasından herkese merhabalar tekrardan. Şarjlı Çakmak grubumuzun en ekonomik, aynı zamanda en zarif ürünüyle karşınızdayız. Ürünün ön yüzüne de arka yüzüne de baskı yapabiliyoruz. Genelde ön yüze isim, arka yüze de notunuz şeklinde tavsiyede bulunuyoruz. Ürünün ortalama olarak şarj süresi yarım saat kadardır. Sizlere U S B kablosu ile birlikte gönderiyoruz ürünümüzü ve iki paket kadar da sigara tüketimi sağlanabiliyor bir dolumla. Böylesi de güzel bir hediye paketinde göndererek ekstradan bir sunum telaşı yaşamanıza da yer bırakmıyoruz. Ürünün üzerinde uygulamış olduğumuz baskı gelişmiş fiber lazer baskı makinemiz ile uzman ekibimiz tarafından yapılmaktadır ve hiçbir şekilde de silinmiyor. Böylesi güzel bir ürün, kalıcı bir baskı, kalıcı bir iz demektir. Sevdiklerinize iz bırakacağınız bu güzel hediyeliğe sahip olmak isterseniz bizlerle WhatsApp'tan, web sitemizden veya Instagram üzerinden iletişime geçebilirsiniz.